Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda ablam var, kuzenim var.
Oğlum düzgün geç lan.
Anı. Evet arkadaşlar, bugün ben YouTube'dan bir video çekeceğim.
Hadi gir. Efe Berat YouTube'dan video çekecekmiş. Şu an hatta kayıttayız.
Eslem.
Evet.
Efendim. Efendim.
Arkadaşlar şimdi
Ne?
İsmin ne oyunda? Hani ben bunu oynuyorum ya bu telefonda.
Evet.
İsmin ne oyunda?
Eslem Bencinim.
Ne?
Eslem Bencinim. WhatsApp'tan yazıyorum.
evet arkadaş.
Eslem.
B Dur lan.
Bekle, WhatsApp'tan yazıyorum.
Arkadaşlar ya da video çekmeyeyim.
Tamam.
Ben
Yapıyor video.
Tamam.
Yapıyor.
Artık yeter ya.
Attım sana ismimi WhatsApp'tan.
Geldi mi? Geldi. Eslem Bencinim.
Nereden yazacağını biliyor musun?
Eslem
Evet.
Bencinim.
Arkadaşlar şimdi
Eslem Bencinim.
Evet.
hangi oyuna gireyim?
Niye öyle çıkmıyor lan?
Şey böyle şapkalı bir tane karakter var. Bana buradan göster.
Eslem sen bana at. İstek.
Adın ne?
Homel King Efe.
Homo.
Homel.
Homel.
Homel değil. Homel. Homel.
Homel.
He. Homel.
Homel.
King
King.
Efe. Oğlum kamerayı tıklama gidiyor.
Efe.
Burayı değiştir.
Evet şu an arkadaşlar oyuna girdim.
Ne lan?
Hırkalısın hatta. Attım istek.
Attı.
Evet.
Bir şey geldi. Oğlum böyle de garip oluyor ya. Heh geldi.
Evet Efe oyuna girdim, gelebilir misin?
Efe benim üstüme bas.
Tamam dur lan, telefon kapandı. La oyunda değil misin lan sen?
Sayfayı yenile. Sayfayı üste kaldır, giriliyor.
Şimdi arkadaşlar ben bu oyuna giriyorum.
Sayfayı şöyle üstte kaldır.
Heh, ne voice diye bir şeydir.
Arkadaşlar şimdi ben böyle oyuna giriyorum abi. Arkadaşlar şimdi.
Aa Efe geldin.
Selam.
Sen de video çek Efe.
Geldin mi? Ha?
Sen de video çek. Ona öldün. Gel Berat yanımıza. Görüyor musun beni?
Berat çekiyor ya, Berat'ın videosunu editleyeceğim daha onun işi var.
Bakın.
Gerek yok.
Aa Efe şöyle yerde yatıyor. Efe neredesin ha? Oraya gittim.
Berat artık bir editörüm var ha.
Hadi Efe gir.
Efe bak
Ya giriyorum dur.
Sürekli düşüyorsun yerlere.
kafana zıpladım.
Ne? Eslem şöyle bir şey çıktı. Ben bunun hangisine basacağım?
İstediğinde basabiliyorsun.
O zaman ben şöyle şeye bastım.
Ben senin kafan kel mi?
Bu kim lan?
Ne kelime.
Neredesiniz?
Ben şu sarı saçlıyım, yanında koşuyorum. Bu benim. Berat da kırmızı pijamalı.
Selamünaleyküm.
Berat'ın videosuna selam olsun.
Arkadaşlar selam olsun diyor.
Efe üstünü değiştirebilirsin. Avatara gir.
Gelin. <clears throat> Dur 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 Efe hemen at.
Girdim. Arabaya hemen döverim seni Berat.
Ne?
Binme lan arabaya ben de...
Efe arkaya otur. Efe arkaya otur.
Tamam ya, ben üstümü değiştirmiyorum. Evet, editörün...
Değiştirirsin.
Arkadaşlar şimdi
Araba Berat'ın mı lan?
burada gizli yer gelmedi.
Berat araba mı var lan?
Oyunun
Evet, sen de alabilirsin.
yapımcısı diyor ki bu oyuna gizli yerler gelecek diyor.
Berat artık bir editörüm var. Haberin ona göre.
Burada yok mu gizli yer?
Yok daha ama haftaya
Eslem.
Efendim.
gelecekmiş abla.
Editör ne?
Videoyu editleyen.
Artık ben Berat'ın o zaman olayım.
İnşallah haftaya gelir yani.
Evet.
Değil mi? Oğlum kameraya hep böyle bakmam lazım. Böyle bakıyorum. Tamam. O zaman da ters.
Şöyle bir şarkı açsak arkadaş.
Eslem tableti düz mü tutuyorsun sen?
Yan.
He?
Yan tutuyorum.
He, düz tut da bari ben de kameraya doğru şey olayım.
Düz gözükmüyor bende.
He. O zaman öyle yap.
Arkadaşlar şimdi ben sizi uçuracağım.
Ha.
Tamam böyle olsun.
Atlamayın.
Lan nereye götürdün Berat bizi?
Gel.
Neredesin Berat?
Elif.
Selamünaleyküm.
Berat uçağa biniyor. Gel Efe.
Kaç kişilik bu uçak?
Ne? 4.
Efe beni be. Ha. Efe ile biz arkadayız.
Tamam dur. Şöyle rengini ayarlayayım.
Arkaya bindik mal gibi.
Kırmızı.
Öne bineyim mi Berat, bekle. Ben öne bindim.
Efe senin için bak. Galatasaray olduğun için kırmızı.
Efe sen Galatasaraylı.
Eslem bak.
Efe sen
Oğlum Galatasaray alaka yok. Ana yalnız kaldım.
<laughs>
Oğlum Berat dişine başlayacağım. Bu nasıl diş lan? Kopyacı. Oh karı koca. <laughs>
Arkadaşlar şimdi ben ev tutacağım da.
Eslem'in yanağa bak. Eslem ne yapıyor? Tövbe tövbe ne oluyor lan?
Uçak dışı.
Vıy.
Berat ne yapıyor?
Berat fırladı.
Hay.
Efe in in ölürüz.
Ah. Ah.
Lan araba ters lan. Bu ne?
Gel Efe.
Ne oldu?
Neredesin?
Gelin ben şöyle ev aldım.
Geliyorum.
Ev aldı Berat.
Of bak.
Otele mi gidiyoruz, ne oluyor?
Berat ev aldı.
Dur.
Ne oluyor Berat?
Ya bir git abla ya. Sen kasamı patlar. Evet arkadaş.
Patlatmayacağım.
Evim şekil önümden çekin diyor. Aç kapıyı.
He. Aç lan. Açtım. Arkadaşlar kuzenim niye böyle? Ya kuzen sen.
Efe üstünü değiştir.
O ne lan?
Üstün yatak odası benimdir. Akseden.
Tamam burası senin yatak odan olsun.
Buraya yatak odası değil ki Berat.
Bakmayın.
Ay işte oyun yerin olsun.
Hocam gidebilir misiniz bir iki dakika bakmayın.
Ben erkeğim, bakabilirim.
Aa Efe bak senin için editör odası buldum, gel.
Gelmiş mi abisi?
Ay. Evet.
Bakayım. Bura mı lan?
Babam arıyor. Bir saniye.
Bu ne ya?
Ne? Ya şey Efe ile konuşuyoruz, kapatıyorum.
Evet arkadaşlar.
Bu ne arıyor ki?
Ne bileyim. Ana Efe gitti. Babamı açınca. Dur arayayım.
Efe nerede? Arkadaşlar.
Efe orada mı?
Evet.
Nerede?
Babam gitti aradı. O yüzden.
Arkadaşlar benim babam.
Sen kendi tabletinden mi oynuyorsun?
Evet.
Arkadaşlar şöyle bir Roblox'a gireyim.
Kim aradı? Anne ben editör odası nerede? Göster bana.
Bra.
Aa şura.
Kameran gitti.
Şu oda.
2 dakika ben gidiyorum tuvalete. <laughs>
Tamam. Kısa diyorum.
Ne yapıyorsun?
Ben çıkıp bir tekrar giriyorum Berat, bekle.
Evet.